Bu düğme sarma makinesi. Düğme diktikten sonra dibine sargı yapmak için. Normalde bunun orijinal makinesi 600 dolar. Kendi ip kesmeli. Bunu Singer makine, Jack Singer makine otomatik programı alıp böyle de bir aparat yapıp bunu yapabilirsiniz. Bu aparatı hani bir dizlik demiri ortasına bir kanal yapıp böyle bir lastik kemerinin koluna monte edip bunu yapabilirsin. Bu arada ip yolunun bir demiri. Buraya da bir mil kaynat. Karşı kasnağa monte edip bu şekilde yapabilirsiniz. İşinizi görebilirsiniz. Otomatik programa aldığın zaman singerlerde biliyorsunuz istediğin kadar sargı yapabilirsin. İster 10 sargı, ister 20 sargı. Pedala bastığın zaman kendi sargısını yapar, durur. Çıkarmadan imlekle atmak istiyorsan hiç koparmadan buraya çevirerek böyle kendi üzerine imlağını atabilirsiniz.